Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da Fatih Sultan Mehmet'in Karadeniz faaliyetleri üzerinde duracağız. Fatih'in Karadeniz'deki faaliyetleri de yine çeşitli sınavlarda, deneme sınavlarında, yaprak testlerde karşımıza çıkabiliyor. Ne var belli başlı? Mesela Trabzon'un fethi var. Trabzon'u alıyor. Kimlerin elinden alıyor? Rumların elinden alıyor. Biliyorsunuz Trabzon Rum İmparatorluğu'na son vermiştir. Başka Sinop'u Candaroğulları Beyliği'nin elinden almıştır. Yine önemli bir Karadeniz faaliyetidir. Bununla birlikte yine süreç itibariyle Rumların elinden Trabzon'u, Candaroğulları'nın elinden Sinop'u, Amasra'yı da Cenevizlerin elinden almıştır. Şimdi soru kalıbımız şöyle. Bunları öncül olarak düşünürsek yukarıdakilerden hangilerinin fethi Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yöneliktir şeklinde gelirse cevabımız ne olur? Dikkat edin. Tarihteki sorulardaki kelimelerin varlığı ya da yokluğu cevabı değiştirir. Ne dedim? Anadolu Türk siyasi birliği dedim. Türk dediği için bakın Trabzon olmaz, Amasra olmaz. Ne olur? Sinop Candaroğulları olur. Yani cevap yalnız 2. Ha, soruyu Anadolu Türk siyasi birliği demez de Anadolu siyasi birliği derse üçünü de kabul edebilirim. Tabii ki Fatih döneminin Karadeniz faaliyetleri içerisindeki en önemli noktalardan birisi de nedir? Kırım'ın fethi. Kırım'ın fethi de yine Cenevizlilerden alınmıştır. Bu dördünün doğru çıkabilmesi için soru kalıbı ne olacak? Yukarıdakilerden hangileri Karadeniz'deki Osmanlı hakimiyetini kuvvetlendirmiştir derse dördünü de doğru olarak kabul edebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.